Evet arkadaşlar, hidrolik devre patladı. Patlayan boruyu çürük olan kısmı kestik. Rekor nipeli yüzük şu şekilde takılıyor arkadaşlar. Uzun kısmı böyle gelecek. Ondan sonra da rekor somununu takıyorsunuz. Bu şekilde sıkıyorsunuz. Arada boru olacak. Borunun yapılmış kısmını göstereyim. Boru ölçüye göre daha önce yapılmış. Bizim ölçüye de uyuyor diye takacağız arkadaşlar. Şu yüzük bu şekilde sıkıyor. Her iki tarafı da nipele oturacak. Taktığımız nipel sıfır nipeldi. Fakat dişinde problem vardı ya da pislik gelmiş. Onu takamadık. Başka nipel ayarladık. Arada patladığı için ortada da bezler atıldı. Takacağımız nipeli bir kontrol edelim. Dişi tutacak mı? Problem var mı? Problem yok. Diğer tarafı da öbür tarafa takacağız. Problem yoksa son montajlarımız kalacak. Boru yüzeyini güzelce temizledik. Herhangi bir çapak olmasın, pislik olmasın diye. Daha önce güzelce sıkmıştık. Sıktığımız için yüzük boruya iyice sıktı, kaynamış gibi oldu. Her iki tarafta nipel kısmı kalacak. Yaptığımız ara boruyu da nipel kısmına takacağız arkadaşlar. Press. Hazır boruyu kullandık ama boruyu biraz kısa geldiği için kasma yapıyor. Sıkıntı olursa tutturamazsak borunun yenisini yapacağız. Ama işlem bu şekilde arkadaşlar. Eğer sadece bir noktadan varsa kesersiniz. Sağlamsa tek rekor nipel atarsınız. Mesafe problemliyse araya boru yapmanız gerekiyor. Evet, dişi tutturduk. Tutturamasaydık boru yapacaktık. Çünkü mesafe bir bir buçuk santim daha kısaydı. Dirseği itmek zorunda kaldık. O da açı veriyor. Zaman problemimiz vardı. Hazır böyle yapılmış bir boru vardı. Şu kelepçeyi de kestik arkadaşlar, bize engel olacağı için. Daha sonra kablo bağıyla bağlayacağız. Sonradan test yaparız. Müsait bir zamanda buraya bir kelepçe kaynatılır. Diğer tarafta sıkacağız. Evet, çek abi.
एक इसके अंदर चला गया वो okay, this good, this position.
Tamam.
Okey, bu şekilde yaptık. Şimdi hidroliği tamamlanmışsa pompayı çalıştırıp kontrol edeceğiz kaçak olacak mı diye. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hello.